Bugün kadınların günü. Bütün yollar kadınlara açılmalıydı oysa. Niye öyle olmadı? Korkmayın bu kadar kadınlardan. Dünya yüzünde gördüğünüz her şey kadının eseri. Buna siz de dahilsiniz. Kadınlardan korkmayın. Ayrımcılığa uğrayan en büyük azınlık, toplumun diğer yarısı olan kadın. Kadınlardan korkmayın. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği kadınları haklarından, erkekleri insanlıklarından mahrum ediyor. Kadının adının olmadığı bir coğrafyada var olma mücadelesi veriyor kadınlar. Kadınlardan korkmayın. Kadınlar yüzyıllardır erkeğin görünüşünü doğal boyutlarının iki misli olarak yansıtan sihirli enfes bir güce sahip aynalar olarak işlev gördüler. Kadınların ayna olmak değil, aynaya bakmak ve kendi güçlerinin farkına varma vakti geldi. Kadınlardan korkmayın. Kaderine boyun eğmek, uslu olmak zorunda değil kadınlar. Çünkü uslu kadınlar nadiren tarih yazar. Kadınlardan korkmayın.